Oynamayı düşünüyorum. Veya başka bir şeyler, yani arada bir keselim, sonra başka oyunlara geçeriz. Bu sefer iki dakikalık sürmeyecek, bir uzun sürer arkadaşlar. Arada böyle arkadaşlarım gelir, onlarla oynarız. Arkadaşlar. Ee, başlayalım hemen. Şimdi önce bir ısınma olsun diye bir çukur modu atalım. Ondan sonra maça gireriz. Oradan da devam ederiz. Aynen. Şimdi başlayalım çukur modumuza. Markette bir şey yok. Aa, bu gelmiş. Çok güzel yapmış Mount Knight'ı. Çok güzel olmuş. Evet. Çukur. Herkes tek. Hiç kimse mi yok? Dur bekle, özel mi yaptık acaba, dur. Ha, özel oyun yapmışım. Bir dakika arkadaşlar. Efendim.
Kusura bakma, ben dereceli atıyordum da o yüzden gelemedim.
Tamam kanka, ben yayındayım şu an Fortnite. Gelecek mi?
Biliyorum kanka, biliyorum. Kanka birazdan gelirim. Şu an gelemem ya.
Tamam.
Altın, altın olmam lazım.
Sen yine P U B G videosu çekmişsin sen.
Ne?
P U B G videosu çekmişsin.
Hı. Kanka sen diyordun ki a- şey falan bir şey yapmak, intro falan ne yapmak için şey diyordun. Flash bellek bir şey gerekiyor diyordun. Ben de flash bellek yok yaptım mı?
Kanka kendine özel bir şey.
He.
Tek başına tabi buradan oyundan şey yapabilirsin. Ben kendime özel mesela introm olunca mesela hani sana bir tane intro yapmıştım ya.
Aynen.
Onu indirmek için flashback lazım.
Ha, anladım. Şu altın olayım var ya. Hiçbir şey istemiyorum ben. Sadece altın abi. Sadece. Hiçbir şey istemiyorum daha. Ege.
Heh.
Önümüzdeki hafta bayram kanka. Ne düşünüyorsun?
Evet. Bekliyorum sabırsızlıkla.
Sen Rainbow al, aldıktan sonra sen kanka şey hızlı karşılaşma falan oyna. Hat e, şey elli seviye kas, elli seviye kasınca zaten elli, ben de seninle oynarım sen kasana kadar da elli seviye kasınca sen de birlikte göklü falan gelir rank kasarız canlı yayın falan.
Ne?
Ee, ateş ölçer.
Bilmiyorum.